bin dokuz yüz altmış yedi'de doğdu büyük aşkımız. Bağlanmışız bir kere bordo beyaz rengine. Bağlanmışız bir kere bordo beyaz rengine. Haydi kalk koş vur kalk koş, durma Allah aşkına. Çalsın davul zurnalar bordo beyaz aşkına. Çalsın davul zurnalar. Bordo beyaz, bordo beyaz, bordo beyaz aşkına. Şanlı taraftarınla, bükülmez bileğinle, şampiyonuz bu sene. Haydi kalk koş el ele, şampiyonsun bu sene. Haydi kalk koş el ele. Haydi kalk koş vur kalk koş, durma Allah aşkına. Çalsın davul zurnalar bordo beyaz aşkına. Çalsın davul zurnalar. Bordo beyaz, bordo beyaz, bordo beyaz aşkına. Bordo beyaz aşkına.
Elazığ takımı hazır mı? Hoş geldiniz. Gönlümüzün arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bordo beyaz rengi için.
Gül kendi gonca, ninno yarim ninno, esmer yarim ninno, ninno ninno, hele ninno.
Bu stadın içinde büyüyen, aynı atmosferi yıllarca taraftar coşkusu, coşkusuyla yansıtan ve sonra kulübün en zor döneminde ben bu kulübe başkan adayım, bu kulüp yerde kalmayacak diyen Hacı Başkan Serkan Çayır'ı da davet ediyoruz efendim, Sayın Başkanımız. Şampiyon takımın şampiyon seyircisi, şampiyon takımını alkışlamaya hazır mı? O zaman başlıyoruz. Efe Baran,
Bu aşkın yolu belli,
Abdullah Karacimşitoğlu, Arda Timuroğlu, Denizhan Akkuş, Hüseyin Turunç, Eren Türkal. Memleketin öz evlatlarından biri Ahmet Ertuğrul Öztürk.
Bizden daha fazla bir şekilde depremin şiddetini yaşadı. Yakınlarını, arkadaşlarını kaybetti. Ama motivesini bozmadı. Silifke'de de golünü attı. Mert Altınöz diyoruz.
Buradan buradan. Mert o buradan.
Mehmet Ablay. Elazığ çocuğu forma giyince dediler ki keşke transfer yapsaydık. Elazığ çocukları fazla oynayamıyor dediler. Geçmişte öyle diyorlardı. Ama kim derdi ki Karaçor'dan Hasan Ekici çıkacak ve takımın atom karıncası olacak. Hasan Ekici. Her maçta ayrı bir tıraş ve ayrı bir saç rengiyle efendim gözlerimizi kamaştıran bir isim. Berşan Yavuzay. Son dakika golcülerimizden biri. Elazığ Spor'a hayat veren isimlerden biri oldu. elli beş numara Burhan
İşte ben o sırada kafede çalışıyorum.
Burhan Arman diyoruz. sekiz Haziran'da İstanbul'da, on üç Haziran'da Elbistan'da dünya evine girecek taze bir damat efendim. Ama öncesinde şampiyonluk madalyasını boynuna takıp dünya evine o şekil gireceğim dedi. dört numara formasıyla Burak Yamaç. Evet, kendisi yedek kulübesinde ama inanın ki gerçek bir Elazığlı kadar faul pozisyonlarında önce kavga varsa kavgaya o karışırdı. Söylenmesi gereken söz varsa önce o müdahale ederdi. En sonunda çok güzel bir penaltı kurtarışı yaptı. Yiğit Kafkasyalı diyoruz.
Ben şanssızım diyordu. Belki üzerinde bir şanssızlık vardı ama öyle bir anda ortaya çıktı ve öyle güzel goller attı ki en son maçta da son noktayı o koydu. Murat Torun diyoruz. Evet, en sonki final karşılaşmasında önce dediler ki Elazığspor heyecandan oynayamıyor. A-Spor'un spikeri öyle anons etti. Biraz heyecan yaptı dedi. Ve ortaya bir kahraman çıktı. Dedi ki ben yüzümle gözümle ben o tekmeye kafayı uzatırım. Kırmızı kartı gördürürüm. Metin Peker diyoruz. Efendim bazen böyle mahallede çok yaramaz çocuklar olur efendim. Çok hiperaktif, hiç yerinde duramaz. Biz de öyle bir futbolcuya sahibiz efendim. Her maçta sahada ayak basmadık yer bırakmayan ve sürpriz golcümüz Çağrı Yağız. Evet, tam bir görev adamını alacağız. Geldiği günden beri güzel işler yapan ve taraftarın gönlünde taht kuran bir isim. otuz üç forma numarası, numarasıyla Yağızcan dedi ki şampiyonluklarım var ama tek bir şampiyonluğum eksik. O da Elazığspor'un şampiyonluğu. Mehmet Eksik. Galip gelmek için kafa kırar, ayak kırar ama gönül kırmaz. Alkışlarla Fatih Kıran.
Öyle anlarda sahneye çıktı ki beklenmedik goller attı. Hemen şurayı biraz açalım biz. Ve Elazığspor'un belki de en sakin futbolcusuydu. Alkışlar Mikail Koçak için. Şimdi diğer arkadaşlar kıskanmasın. Rabbim ayrı bir yetenek vermiş. Rabbim bir de bir yakışıklılık vermiş. Değil mi? Adam futbol sahasında resmen topla efendim oyun oynuyor, topla dans ediyor. Kim bu isim? Beykan! Dedi ki ben bunlara fazla uzak bir insan değilim. Ben size topu atayım, siz ileride ne yaparsanız yapın. Kale benden sorulur, ben geleni tutarım. Elazığspor'un kalesini de dedi alnımın akıyla korurum ve şampiyonluğu getiririm. Hakan! Yıllar önce Elazığ'a geldi. Önce Elazığspor forması giydi. Yetmedi, geldi Elazığ'ımızdan kız aldı, Elazığ'ımızın eniştesi oldu. O da yetmedi, dedi bir de ben bunu şampiyonlukla süsleyeyim. Bir de bu sene katkısı çok olan arkadaşlarımızdan biri kaptanımız oldu. Alkışlarla Mesut! Telefon ışıklarını yakalım. Tüm taraftarlarımızdan ricamız efendim. Telefon ışıkları yansın.
Evet, birçok hoca gördük Elazığspor'da. Ama beyefendiliğiyle, kulübede duruşuyla, futbolcuların yanındaki duruşuyla ve şampiyonluğu getirişiyle soyadı Yeni Hayat. Elazığspor'a sadece hayat vermedi. Aslında geldiği dönem hayat öpücüğü verdi. Alkışlar Bülent Yeni Hayat için.
Yeni bir hayat kurdum.
Evet, taraftarıyla, kulüp personeliyle, teknik heyetiyle, yönetimiyle ve futbolcusuyla, bir de yanlarında anonsçusuyla efendim. Şu anda şampiyon kadro burada. Efendim ben kupa törenine şimdi geçeceğiz. Kupayı kaldıracağız. Engin Müziğe efendim çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ses sistemi. Işıklar çok güzel. Bir alkış Engin Müziğe gelsin. Efendim şimdi kupamızı kaldıracağız. İşte görsel şov. Bu anı yaşıyoruz.